Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. Elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala kurrati a'yunina Muhammed. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti, yardımı hepimizin üzerine olsun. Gazabı, laneti kafirlerin, zalimlerin, katillerin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Fatiha suresine devam ediyoruz. Şeytanın, bütün şeytan çeşitlerinden Allah'a sığınıyoruz. Rabbimize sığınıyoruz. Biz besmele çekerken de onun Rahman ve Rahim olduğunu hatırlayarak Rabbimize sığınıyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin diyoruz. Hamd alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap ve ceza gününün yani ahiret gününün maliki olan Allah'a mahsustur diyoruz. Namaz kılan Müslümanlar olarak demek ki 5 vakitte devamlı her rekatta ahiret gününü hep hatırlayıp duruyoruz. Namazın en büyük bizlere kazandırdığı şeylerden biri. Ses biraz bozuk ama inşallah bugün idare edeceğiz. Vaaz, hutbe hepsinde. Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken bütün nimetlerin sahibinin Allah olduğunu hatırlıyoruz. Namazda hiç unutmuyoruz. Kimde ne nimet varsa o Allah'tandır. Baba, anne, devlet, eş, dost, komşu, arkadaş, hatta kendi aklımız bile sebep olabiliriz sadece. Nimetin sahibi, kaynağı Allah. Sonra Maliki Yevmiddin'de de değerli kardeşlerim hemen ahiretle bağlantı kuruyoruz. Yaptığımız her iyiliğin Allah katında karşılığı var. Ama kötülüklerin de eğer affedilmezse, affa uğramazsa onların da bir cezası var. Yani hesap gününe, her Fatiha'da hesap gününü düşünüyoruz muhterem Müslümanlar. Kelimeler aklınıza gelsin gelmesin. Fatiha'da ilk ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu'nun bütün nimetlerin tek sahibi, gerçek sahibi olduğunu hatırlıyoruz. Onun merhametli bir Allah olduğunu, bizi hesaba çekecek olan Allah'ın merhametli affı, bağışı çok olan bir Allah olduğunu hatırlıyoruz. Ve Maliki Yevmiddin'de de hemen aklımız hesap gününe gidiyor.
Yani hesap gününü düşününce, ikinci dünyayı düşününce otomatikmen ne oluyor bir de? Bütün sıkıntılarımız gidiyor. Diyoruz ki geçiciyiz, bu dünyada geçiyoruz. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi bu dünyada yaşamıyorsunuz, bu dünyadan geçiyorsunuz diyor. Geçen hafta bir haftaydı, nasıl hızlı geçti? Ramazan nasıl hızlı geçti? Şimdi hedef kurban, ömür böyle geçip gidecek. Yeni yaz, yeni kış böyle. Bir yolcuyuz, son hızla hayat akıp gidiyor. O yüzden değerli kardeşlerim, Maliki Yevmiddin'de aynı zamanda bu dünyada ne sıkıntı olursa olsun bunun bir imtihan olduğunu ve geçeceğini bildiğimiz için daralmıyoruz, bunalmıyoruz. Yine Allah'a yalvarıyoruz sıkıntılarımızdan dolayı. Ama nimetlerden dolayı da şükrediyoruz. O da bir aynı zamanda şükrederken o nimetin de bir imtihan sebebi olduğunu biliyoruz. Yani hastalık da bir imtihan, ayrılık da, ölüm de bir imtihan ama varlık da, sağlık da, iyilik, güzellik de bir imtihan. Hepsi de gelip geçici bu dünyada. Evet. Maliki Yevmiddin'i böyle dedikten sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Ne biz dünyayı durdurabiliyoruz, ne bizim ölümümüzü durdurabilecek var, ne yaşlanmamızı durdurabilecek var. Doktorlar kendisi hastaneye gidemeden ölüyor. Hiç yakıştıramadık diyor geçen bir yani en uzman, çok tecrübeli bir doktor vardı. Gittim, nerede doktor? Doktor öldü dediler diyor. Sohbette. Ya Allah Allah. Şimdi diyor bunlar her şeyi bilir gibi ama değil. Onlar da bir sebep. Onlar da bir sebep. Bilebildikleri, yapabildikleri kadar yapıyorlar. Güçlerinin yetmediğini biliyorlar. Herkes, hepimiz biliyoruz. Evet. İyyâke na'budu. Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz. Kulluğumuz sadece sana, hiçbir kula, hiçbir sahte tanrıya ibadet etmeyiz, kulluk etmeyiz. Sadece sana kulluk ederiz ve sadece senden yardım dileriz ya Rabbi. Hep Fatiha'da da Cenab-ı Hak'tan her zaman bir yardım isteme var. Her zaman bir yardım isteme. Bugün Fatiha ile ilgili son dersimiz. Çünkü 10 ders falan geçti. Ama yeri geldikçe söyleyeceğiz tabii. <clears throat> Hiç unutmayalım yani. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım sadece biz sana kulluk ederiz. Çünkü başka layık olan yok. Bu işe layık olan başka bir kul yok. Bütün iyiliklerin, güzelliklerin kendisinden olduğu, affeden, bağışlayan, bu dünyada yarattığı gibi ahirette de tekrar yeniden bu mizandan daha düzgününü, üstününü kuracak olan sadece Allah'tır. Herkesten her an haberdar olan sadece Allah'tır. Gece, gündüz, hastalıkta, sağlıkta, yolculukta her zaman her an haberdar olan Allah'tır. Bütün nimetlerin sahibi Allah'tır. O yüzden sadece sana ibadet ederiz ya Rabbi.
Ve yardımı da senden isteriz. Çünkü her şeye gücün yeten sensin. Yağmur rahmeti nasıl indiriyor değil mi son zamanlarda? Ümitler kesilmişken acaba şöyle mi olacak derken belediyeler çimleri sökmeye başladı. Yarısı söküldü, çoğu gitti. Yerine çakıl, değişik şeyler seriliyor. Ne oldu? Demek ki su bizden değil, yapamıyoruz. Paramız ne kadar çok olursa olsun, devlet ne kadar güçlü olursa olsun, yağmur yağdıramıyor, su indiremiyor. Yapmaya çalıştıkları Allah'ın yaptığını bozmaktan öte gidemiyor. Her şey muazzam bir kalitede ilerliyor. İhdine sıratal müstakim. Allah razı olsun. <coughs> Evet, bundan sonraki bölümü inşallah bundan sonraki dersimizde işleyeceğiz. İhdine sıratal müstakim. Ya Rabbi, o zaman her şey sende bitiyorsa senden ilk isteyeceğimiz Ya Rabbi hidayet. Ya Rabbi bizi hidayete erdir. Çünkü hidayete erenin dünyası da güzel, ahireti de güzel. Kim ki hidayete erdi, hani duamıza hep öyle başlıyoruz ya, Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Bize imanı veren Allah'a hamdolsun. Bize İslam'ı veren Allah'a hamdolsun. Bize Kur'an'ı veren Allah'a hamdolsun. Bu yüzden ihtine sıratal müstakim. Ya Rabbi senden ilk isteyeceğimiz hidayet. Bir insanda hidayet oldu mu, yani insanın cinsiyeti önemli değil, mal varlığı, kabiliyetleri, zekası, şusu busu ikinci, üçüncü planda. Hidayet oldu mu en çok istenecek şey buymuş. Dünyası, ahireti güzel. Çünkü şuurlu ilerliyor. Hidayet üzere olan biri dosdoğru şekilde ilerliyor. Ama hidayet olmazsa varlık da onun için kötülük, yokluk da onun için kötülük. Var olduğunda da rahat edemiyor. Varlığın kıymetini de bilemiyor. Oradan da azıyor, oradan da şaşıyor. Değil mi? Paranın, makamın azdırdığı ne kadar çok insan var. İman olmayınca dünyası, ahireti güme gidiyor. Demek ki mal, makam da neymiş? Birer emanetimiş. Müslüman bunlar elindeyken imtihan olduğunu bildiği için kul hakkı yemez, kamu hakkı yemez. Bu bir imtihan der. Bugün bana Allah makamı verdi, yarın alacak. Ben buraya niye geldim? İnsanlara hizmet etmek için. Devletin, milletin parasını açık, gizli, saklı yemek, yumak, hortumlamak için değil. Ben buraya Allah için geldim diyecek ve buradan kazanmanın yoluna bakacak. Buradan kazanmanın yoluna bakacak. Evet, ihtine sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola ilet ya Rabbi. Kimin yoluna ilet? İşte bu dosdoğru yoldan gidip kazananlar varmış. Sıradallezine en'amte aleyhim onlar. Başta peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler ve niceleri. Bu yoldan gidenlerin niceleri. Değerli kardeşlerim.
Bu da bize bir, bu sıradallezine en'amte aleyhim de bize bir müjde. Niye? Doğru yolu kazanıp cennete girenler çok olmuş bizden önce. Çok kişi cennete girmiş. Allahu Teala onu işaret ediyor. Kendisine nimet verilenler onlar. İnşallah bizim babalarımız, dedelerimiz de onlardan olmuştur. Ta Hazreti Adem'den bugüne kadar, kendi babamız, dedemiz, yakınlarımıza kadar imanı, İslam'ı, imtihanı kazanıp cennete girenler oldu ya Rabbi. Ama kaybedenler de oldu. Kaybedenler de oldu. Bakın fazla sürmeyin hacım, o şeyi fazla sürmeyin. Şu, direkt benim boğaz zaten bozuk. Bir de o tamamen mahvediyor boğazı hacım. <clears throat> Evet. Sıradallezine en'amte aleyhim, imtihanı kazananlardan eyle bizi ya Rabbi. Bu imtihanı kazananlar dünyanın her tarafında olmuş. Bakın bugün Çin'de yaşayıp kazananlar var. Japonya'da yaşayıp kazananlar var. Bir camiyi 350 tane Japon genç ziyaret etmişler Müslüman olmak için. Kızlar başörtüleriyle. Japonya deyip geçmeyin. Bütün dinler var. Çok farklı bir yer ama bir kişi hidayeti istiyorsa, Allah'ı bilmek istiyorsa, aklını çalıştırarak ben kimim, neden bu dünyaya geldim, nereye gidiyorum sorusunu sormaya başladığı zaman yaşadığı yer neresi olursa olsun Allah ona hidayet kapılarını açıyor. Ama bu soruyu hiç sormuyorsa, ben kimim, nereden geldim, kim yarattı, nasıl oluyor bu nimetler, nasıl geliyor, bu ekmeği, bu suyu, bu yağmuru bize veren kim, bu vücudu yaratan kim, bu insanları mantar bitiri gibi dünyaya gönderen kim? Vakti zamanı gelince herkesi dünyadan tıkır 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 insanların dolmuştan trenden indiği gibi indiren kim? Bir hesap kitap dahilinde bütün bunlar oluyor. Sorusunu sorabilen kişi dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın Allah ona hidayet kapılarını açıyor. Ama bu soruyu sormazsa minarenin dibinde yaşarsa yaşasın, Kabe'nin dibinde yaşarsa yaşasın o adama Allah hidayet yolunu açmıyor. Hidayeti istemiyor çünkü. Gönlünü nereye kaptırmış? Mala, mülke, paraya. Sonu yok bunun. Sonu yok. Milyon dolarlar üstlerinde oynuyor hala ama onun peşinde. Ulaşmış artık yeter diyebilen yok. Değil mi? Ne zenginler var? Milyon dolarlar var, milyar dolarlar var belki. Devlet gibi bütçesi olanlar var. Ama değerli kardeşlerim, Bütün bunlarla birlikte her şey olmasına rağmen doyum yok, doymuyor. Ve imtihanı kaybediyor, bak kaybetme noktasında. Bu yüzden Ya Rabbi bizi dosdoğru yola ilet, kendine nimet verdiklerin yoluna ilet Ya Rabbi. Demek ki hidayet her yerde, bu bilinçte, bu şuurda bir insan, bakın kendisini bu şekilde sorgulamaya başladığı zamandan itibaren artık Allah ona hidayet yollarını açıyor ve değerli kardeşlerim, dünyanın neresinde olursa olsun bu insan İslam'ı arayıp buluyor. Aslında hele şu zamanda çok kolay. Eskiden Selman-ı Farisi gibi hidayeti anladıktan sonra, araştırdıktan sonra böyle haftalarca, aylarca yol gezmiş. Tanıdığı alimleri yoklamış, bir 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 aramış. Şimdi de öyle. Arayan buluyor. O zaman da bulmuş, bu zaman da bulmuş, kıyamete kadar bulacak. Şimdi asıl değerli kardeşlerim konumuza yeni geliyoruz. Bugün bitireceğiz dedik Fatiha'yı ama asıl nimete erenler var, bir doğru. Dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın nimete erenler var. Kadir kıymet biliyorsa Firavun'un hanımı da olsa nimete ermiş mi? Ermiş. Ve zaraballahu mesele lillezine amenu imraete firavun. Firavun'un hanımından örnek veriyor. Bütün kötülükler yaygın. Kötülüklerin de merkezinde, paranın, pulun, ihtişamın merkezinde ama gönlünü kötülüğe, sapıklığa, sapkınlığa, günahlara kaptırmamış. İman etmiş, işkenceyle ölmüş. İmanını değişmemiş hiç. Bakın az önce söyledim ya, bu temelli bir söz. İman merakı, isteği, araştırması olmazsa Kabe'nin yanında olsa iman etmez dedik ya. Allahu Teala onlara kime örnek veriyor? وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا امْرَأَتَ نُوحٍ وَامْرَأَتَ لُوطٍ. Lut ve Nuh Aleyhisselam'ın hanımlarını. Peygamber kocan bile olsa kendi içinden bir istek, bir araştırma, bir sevgi, bir hidayet yolculuğu yoksa sana peygamber de fayda vermiyor. Haydi bakalım. Şu Kur'an ayetlerine bir bakın ya. Kendinde bir kıpırdanma yoksa sana başkası fayda veremiyor ya. Başkası elinden tutamıyor. Başkası bakmayla, yanında oturmayla, anlatmayla sana hiç etki edemiyor. Ama kendinde bir kıpırdanma oldu mu ona her şey etki ediyor. Her şey etki ediyor. Yollar çoğalıyor. Evet, biz şimdi nereye geldik? Bu şekilde hidayeti elde edenler var, hidayete ulaşanlar var. Ama bir de hidayete ulaşamayanlar var. Hatta hidayete erdikten sonra, kendisine bilgi geldikten sonra sapanlar var bir de. İşte bunu nerede hatırlıyoruz biz? Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Değil mi? Şu boş tartışmalara falan girmiyoruz ya. Za mı da mı, velezzalin. Bir tane genç üniversite öğrencisi babasına gelmiş daha yani baba sen velezzalin diyorsun. Senin namaz olmaz senin diyerek böyle üniversiteye bir sene iki sene gitmeyle kendisini alim zanneden bizim böyle gençlerimiz var. Başta bunu bu söyleyelim. Velezzalin de doğru, veleddalin de doğru. İkisi de aynı. İkisi de aynı.
Mana değişmiyor.
Değişmiyor. Yani bilerek Z velezzalin demiyorum. Çünkü o dat harfinin iki tane çıkış yeri var. Bunu alimler ikisinin de büyük ekoller var. Böyle koskoca kelli felli alimler. İkisinin de üstadı şeyhi olan alimler var. Şimdi biz buraya takılmayacağız. Velezzalin, veleddalin. Dil aynı yerden çıkıyor. Sadece milim bile fark yok. Şimdi burada ne kastediliyor? Asıl olan bu. Burada kastedilen ne? Veleddalin, gayril mağdubi aleyhim veleddalin derken ne diyor Cenab-ı Hak? Kendisine peygamber geldiği halde, kendisine kitap geldiği halde, kendine uyarıcı geldiği halde bunların hiçbirinin kadrini, kıymetini, değerini bilmeyip cehenneme yuvarlanıp gidenler diyor. Yola da ermişler, peygamber gelmiş, tanımışlar, kitap gelmiş, okumuşlar ama sapmışlar, yoldan çıkmışlar. Bunlar ta Hazreti Adem'den bugüne kadar bu tür insanlar hep olmuş. Peygamberleri gördükleri halde aleyhisselam, gördükleri halde, dinledikleri halde, onlarla aynı ortamda bulundukları halde, mucizeleri bile gördükleri halde iman etmemişler bunlar. Tefsirlerde ilk başta akla işte Yahudi ve Hristiyanlar geliyor. Bugün eski dinlerin temsilcileri olarak Müslümanlarla birlikte Hristiyan ve Yahudiler akla geliyor. Bunlar tahrif edilmiş dinler. Bunlar özellikle biliniyor çünkü Kur'an-ı Kerim bunlardan net haber verdiği için alimler gayril mağdubi aleyhim veleddallin deyince bunun içine herkes girmekle birlikte, bakın herkes girer. Daha önceki peygamberlerin ümmetleri de girer, Hristiyan ve Yahudiler de girer. Bizim ümmetimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti de girer. Eğer kendine kitap geldiği halde, peygamber geldiği halde bunların dediği maksattan başka yollar ararsa kendine, kitabı bir kenara, Kur'an'ı bir kenara, peygamberimizi bir kenara koyup ben bilirim derse bunlar da sapanlar. Bunların örnekleri de çok işte. Tek Hristiyan ve Yahudilere hasta değil bu özellik. Çünkü bu kitabı biz okuyoruz. Fatiha'yı namazlarında biz okuyoruz. Onlar okumuyor. Allahu Teala bize uyarı yapıyor. Sakın Hristiyan ve Yahudiler gibi olmayın diyor. Onlar saptılar. Onlar nasıl saptı mesela dedik değerli kardeşlerim. Yahudiler iyi ilim öğrenmişler. İlimi öğrenmişler ama öğrendikleri ilimlerle amel etmemişler. Allah hepimizi muhafaza eylesin. İlim öğrenmek de hidayet için yeterli değil. Samimi öğreneceksin, Allah için öğreneceksin, araştırmak için öğreneceksin, imtihanı kazanmak için öğreneceksin ilmi. Kariyer için, para için, pul için, değişik şeyler için ilim kapısına gittiğin zaman sana ilimden fayda yok.
Bakın Hristiyan ve Batılı Avrupalılardan müsteşrik deniyor bunlara. İslam'ı bizden çok iyi biliyorlar birçoğu. Profesörlük derecesinde araştırıyorlar ama iman etmiyorlar. Niye? İman etmek için öğrenmiyorlar. Onu öğrenelim, Müslümanları dinden uzaklaştıralım, İslamiyet'i bozalım diye öğreniyorlar. Ya müsteşrik diyorlar bunlar. Bunlar bizim aramızda kişiler yetiştiriyorlar. Değişik cenahlardan, ilahiyatlardan, değişik gruplardan hoca görünümlü insanlar çıkartıyorlar bunlar. Bunlar çok iyi ilim öğreniyorlar ama bunlara hidayet nasip olmuyor. Neden? Çünkü ilimi, aynı Yahudiler böyleymiş, çok iyi biliyorlarmış ama bildikleri onlara fayda etmiyormuş. Allah muhafaza. Bu çok hocalara hitap ediyor. Ben bundan en çok mesela biliyoruz. İlahiyatlar, üniversiteler, liseler, İmam Hatip liseleri, Kur'an kursları biliyoruz. Ama ya Rabbi, yani her bildiğini yapması ayrı bir şey. Yapabildiği var, yapamadığı var da niyeti hidayet için değil, Allah'ı bilmek, Allah'ı sevmek, marifetullah'a ermek için değil. İlimde ayrı bir yona gitmiş, yana gitmiş. Buna faydası olmuyor. Yahudiler böyleymiş bakın. İlim var ama amel yok, itikat yok. Onu Allah için öğrenmemişler. Sapma sebeplerinden bir tanesi bu sadece. Az sonra ben de söyleyeceğiz. Mesela bir tane de Hristiyanlar nasıl sapmış? En önemli sapma sebeplerinden biri, ilimle hiç uğraşmamışlar. Peygamberlerin söylediklerine bakmamışlar. Peygamberlerin hal ve hareketlerine, sünnetlerine bakmamışlar. Ama bir şekilde çok çok amel işlemeye bakmışlar. Ya amel işliyorsun ama bunun sünneti ne? Bu nereden geçiyor? Bu Kur'an'da mı var mesela biz örnek verecek olursak? Bunu Kur'an mı yazıyor? Peygamber Efendimiz mi örneklemiş? Sorduğunda adam hiçbir şey diyemiyor ama sabah akşam kendine göre birçok amel yazmış, onları uyguluyor. Baktığında Kur'an'da yeri yok, sünnette yeri yok. Bunu yapacağım diyor. Bak Hristiyanların değerli kardeşlerim sapma sebeplerinden biri bu. O yüzden alimlerimiz diyor ki bir ibadet yapacağınızda bunun sünnetleri nedir diye bir sorun. Eğer sünneti varsa bu Peygamber Efendimiz'den bir öğrendiğimiz bir ibadettir. Biz buna nafile namazları örnek veriyoruz. Şimdi 5 vakit namaz Allah'ın izniyle bizi kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Peygamber Efendimizin hayatında örneği var. Sahabenin biri gelmiş değil mi? Adamın biri gelmiş yani. Sonradan sahabe olmuş. Ben Müslüman olacağım. Ne yapmam lazım? Peygamber Efendimiz İslam'ın şartı olan 5 şartı haber verince demiş ben bundan fazla da yapmam az da yapmam demiş. Bak kurtulmasına sebep. Bu adam dediğini yaparsa kurtuldu gitti demiş Peygamberimiz. 5 vakit namazı kılarım, orucumu 30 gün tutarım, zekatımın şu kadarında kırkta birini veririm. Ondan sonra gücüm yeterse hacca giderim. Bunun fazlasını yapmam demiş.
Dediğini yaparsa kurtuldu demiş Peygamber Efendimiz. Bakın ibadet üzerinden örnek veriyoruz. Peki biz bunları yaptık, daha çok şey yapmak istiyoruz. Kendimizi kuşluk namazına alıştırabiliriz Bismillah diye. Kuşluğu başladık mı? Ondan sonra bir de neye başlayacağız? Diyelim ki evvabin namazı var. Bak Peygamber Efendimizin gösterdiği ibadetler. Evvabin namazı var. Hocam onu da alıştırmaya başladım kendimi yavaş yavaş. Her zaman olsa da haftada bir gün iki gün. Bunlar böyle düzenli, illa kılınacak diye bir şey yok. Yapabildiğin kadar, gücün yettiği kadar, sağlığın el verdiği, vakitin el verdiği kadar. Onu da mı yapmaya başladın? Mesela ya da tam tersi teheccüden başlarsın. En çok beni etkileyen dersin ki teheccüd. En etkili bir ibadet. Gece kalkıp Kur'an okumak. O okuduğun Kur'an'la namaz kılmak. Bakın bunlar kitapta, sünnette, Peygamber Efendimizin hayatında olan ibadetler. Yine Peygamber Efendimizin öğrettiği zikirler var, evratlar var. Bunları o ölçü gereğince böyle çok fazla arttırmadan, hiç hayatın dışına atmadan, Hristiyanlar olmayan şeyleri, peygamberlerinin kitaplarının göstermediği şeyleri çok çok yaparak şaşmışlar, yoldan çıkmışlar. Öbürleri hiç dikkat etmeyerek. Bunu peygamber mi söylüyor? Kitapta mı var? Hiç dikkat etmeyerek. İki azma sebebi. Bu yüzden bu iki grup azmış. Burada mesaj işte bize değerli kardeşlerim. Yine Yahudiler değerli kardeşlerim azma sebepleri dini eksiltmişler. Kitaplarında, peygamberlerinde olan şeylerin çoğunu silmişler. Bu uymaz, bu zor, bunu yapmak zor, bu ticaretimize aykırı, bu siyasetimize aykırı, şu bu elemişler. Uyacakları bir şey kalmamış. Dini eksiltmişler. Bakın bunlar hap bilgiler hep böyle. Yahudilerin sapma sebebi dini eksiltmişler. Namaz çok, 3 vakit kılsak olur, bir vakit kılsak olur örnek. Zekat bu, olmaz, şuradan versek olur. Her şeyi böyle bozmuşlar dinlerini. Dinlerini bozma sebepleri. Yahudiler böyle bozmuşlar. Hristiyanlar da dediğimiz gibi fazladan Allah Celle Celaluhu'nun peygamberlerinin kendilerine söylemediği şekilde arttırmışlar. Yani sen dinlemeye gidiyorsun, adam öyle bir sana İslam anlatıyor ki ya ben bu İslam'ı yaşayamam diyorsun yani. O kadar arttırmış ki dinin aslında olmayan, sünnetin aslında olmayan şeyleri sana din gibi anlatıyor, farz gibi anlatıyor, vacip gibi anlatıyor, sünnet gibi anlatıyor. Yok aslında bu kadar. Bu da bir bakıma insanları dinden uzaklaştırma yolu bu işte. Dinden iki şekilde uzaklaşır insan. Ya azalta azalta uzaklaşır ya da adama yüklersin bütün hapları, bir ayda atacağı hapları adama sen bir günde atacaksın dersen adam iflas eder işte. Yapamam der, böyle bir şey ben nasıl yapayım, gücüm yetmez.
Değerli kardeşlerim, çok açık net uyarılar bunlar. Yine değerli kardeşlerim, bakın Hristiyanlarda din adamlarına aşırı bir şekilde ne verilmiş? Yetki verilmiş. Kitap ortadan kalkınca, sünnet ortadan kalkınca, bizde de şimdi mealciler var ya, adı mealci deniyor. Tabir biraz değişik ama mealci demek tamamen Peygamber Efendimiz'i, onun sünnetini devre dışı bırakıp Kur'an'ı ben okuduğum gibi anlarım diyor. Daha önceki alimler, mezhep imamları da geçersiz diyor. Hayda! 2025'te yeniden bir din ortaya çıkaracak. Mealci dediğimiz bunlar. Sünnetleri, hadisleri hafife alanlar, reddedenler. Ben direkt okuduğumu anlarım diyor. Bakın işte Yahudiler değerli kardeşlerim, Hristiyanlar din adamlarına aşırı yetki vermişler. Çünkü din adamları yetki verince bunlar da ne yapmışlar? Genel olarak insanları otomatikmen aforoz etme yetkisi var. Dinden çıkartma. Cennette yer verme yetkisi var ya din adamının. Sen onu nasıl eleştireceksin? Sen ona nasıl bir şey söyleyebileceksin? Adam cennetten sana yer vermezse işin bitti. Sen Allah'a istediğin kadar ibadet edersin. Bakın nasıl sapıyor insan. Ya da din adamlarının günahları affetme yetkisi var. Kimde? Hristiyanlarda. Bizde var mı? Bizde yok. Bizde din adamının öyle bir yetkisi yok. Peygamberlerin öyle yetkisi yok. Günahları bağışlama yetkisi yok. Sana kesin ben şunu yaparım deme yetkisi yok peygamberin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma'ya, birçok kişiye namazlarınızı kılın, kalkın namazınızı kılın, benim size faydam olmaz diyor. Değil mi? Yani ama Hristiyanlar böyle yapmışlar. Hristiyanlara benzeyenler de böyle yapabilir. Allah muhafaza etsin. Her tarafa gidiyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz. Bu şekilde Hristiyanların sapma sebepleri din adamlarına aşırı yetki verilmesi. Adam kitaptan, Kur'an'dan da bahsetmiyor. Bir saat dinliyorum, bir ayet okumuyor, bir hadis okumuyor. Ne anlatıyor? İnanılmaz bir şeyler anlatıyor. Evet, değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Fatiha suresini genel olarak özetledik. Bitirdik sayılır artık ama Yahudi ve Hristiyanların ilginç özellikleri var Kur'an-ı Kerim'de. Çok ilginç özellikleri var. Kur'an'da Allahu Teala'nın anlattığı. Gelecek hafta inşallah oradan bazı notları sizlerle paylaşacağız. Yine oraya hiç giremeden bitirdik vaazımızı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.